Chief, the Prophet of Truth has found the Ark. Our only chance of stopping him is a surprise aerial assault. Clear this sector of Covenant anti-air defenses. Make a hole for the Admiral's ships. Good hunting. Keyes out.
Hell yeah! They don't stand a chance now!
Döndür, döndür, döndür.
Ready when you are, Chief. Open the door, take point.
Kapıyı açsanıza.
We'll cover you with the 50.
Ben değil değil mi?
Hayatım sağında şey var. Kapı açacak şeyi var bak. Basılı tutacaksın onu. Atla ablam arabaya. Belki sürülüyordur içeride.
With my gentle our Lord
Boş ver.
Ha, doluydu sanki yerde.
Ne zaten sürecek yer yok. Dolu zaten indireceksin. Sürecek yer yok zaten, boş ver.
Aa, burası çok tanıdık geldi nedense.
It is
Bütün her yer birbirine benziyor.
our enemies also
Oğlum sadece şey patladı. Propaganda yaptığı şey.
Open the door, we can roll on through.
Hangi kapıyı açacağız ya? Ha, şu kapıyı. Lan ne oluyor?
İstilaya uğramış hayatımda.
Dikkat et, çok fazla var burada.
Kilo 2-3, this is Forward Unto Dawn. I need a sit rep, Commander.
Atmospheric disturbance is intensifying above the artifact, Admiral.
Sierra 117.
Moving as fast as he can, sir. I know he'll get it done.
I admire your skull-cracking pummeling.
Let's get going, sir. Admiral's waiting for us to clear the anti-air.
Çaldı. <laughs>
Ayıp ediyorum. Al sana da çaldım tenge. <laughs>
Teşekkür ederim.
İleride tank var, dikkat et. İki tane tank varmış lan. Dur canım bir dolsun, çalacağım tankları. O ne lan öyle?
Aa, bizimkiler
Öleceğim ben ya. Oo, keşke yukarıdakini uzaktan vursaydım. Aptal gibi niye böyle gittim ki?
şey, şu yukarıda var bir tane benim olduğum.
Dur dur ben o şeyi çalacağım.
Köprüde bir tane.
Anti-air ama bu galiba. Bu tank değil, bu başka bir şey oğlum. Ben böyle bir şey görmedim. Hareket ediyor ama. Kardeşim ben bunu alayım mı ya?
Sen onu bul.
Lan patladı bu.
Şey,
Tanka ateş etme. Tank öyle ateş edilir mi evladım tanka durduk.
yönlendirmemiz gerektiğini.
Tankı yumruk. Tankı değil, içindeki şey düşsün diye yumrukluyoruz. Sonra hop çaldım. Onlar düşman mı? Artık değil.
Yok ettim.
Aa şunlar çok hoş, onları da versin ha. Gel bin. Hop. Hop.
İndim. Buradan sığmayacak abi.
Şöyle önce bu tarafı soksak.
Check your fire! It's the chief!
Önce böyle. Dönse buradan.
Flush him out, sir. We'll nail him.
Hayatım bu geçmiyor buradan.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Yido. Sıkıştım.
Şimdi
Tamam ben de ineceğim. Sıkıştım ben orada.
buraya gireceğiz muhtemelen.
Allah Allah. Nasıl olabilir ya?
Allah Allah.
Bunlar burada fazlaymış. Öldüm.
Dün gördüm. Doğu diye biraz geldi.
Kış kış.
Hurry, before any more Covenant show up.
Şu kapı açıldı. Ben burada... O ne?
Good to have you with us, Chief.
Bizdenmiş lan o. Ben buraya ghost sokarım da. Neyse yürüyelim bakalım.
Down to our last mag, sir.
Hareket edemem. Ha, Ghost sokabilirsin gerçi.
Thought those last ones had us.
We got a Phantom overhead.
Nereden geliyorlar?
Yukarıda Phantom var.
A
I have defied gods and demons.
Tamam.
Shotgun.
Mount up. Rockets in back.
ATV mi lan onlar?
Oha.
All aboard.
Bir tane de sen bin. Ya da bin bin bir tanesine bin.
Didn't even break a sweat.
Öndekine bin.
İneyim.
Ha, öndekini indir. Basılı tutacaksın adamı hayat. Aynen.
Tamam, öndeki deyince benim kafam karıştı. Tamam. İndim. Aa, bu çok hızlı hareket ediyor.
ATV.
You got anti-air rates in the next lake bed, Chief. One down, one to go.
Rangers dropped the bombs on us.
Ne güzel vurdu lan. Allah'ına kurban be.
Hadi benimki hiç vurmuyor ki.
Ne oluyor lan? Ağla. Niye kıskan? Lan bize niye sıkıyor şerefsiz? Lan niye birbirinizi vuruyorsunuz?
Wow.
Aa! Manitamı vurdu.
Kardeşi kardeşi düşman ettiler. Ya.
Just die!
Niye vurdum ki? Amel defterim kapandı. Nerede o şerefsizler? Elekten geçireceğim şimdi. Başka? Gösterin lan. Sıkayım hepsini kafası. Bu beni ezmeye geliyor.
Get in there and start doing damage.
Arka taraf. Sen ne yaptın? Uçurumdan attın.
Bin şuna da gitti diyor ya.
Binerim. Azıcık da ben tarayayım.
Both AA Wraiths have been neutralized. Stand by. Something big closing in on your location.
That's what she said. Ne olay? Ne olay?
Bilmiyorum. Şu an galiba biz bir şey yapabiliriz. Biliyorum.
Abi niye düğün konvoyuna döndük biz ya?
Bir de hep aynı yerde dönüyoruz.
Bir şey geliyor diyorlar da ne geliyor?
Find some cover. Now!
O bize mi geliyor? Cover bul dedi.
Yukarıda bir şey var.
O ne? Lan oluyor?
Neresine sıkacağız ki acaba? Tam olarak neresine sıkacağız?
Sence buna gerçekten sıkmalı mıyız?
Bilmiyorum.
Kill. Anlıyorum. Allah akıl fikir versin.
Çok yardım olun. Bu bizi tek bacağıyla yiyecek birazdan. Ve yedi beni.
Benim bazukaya ihtiyacım var. Hayatım kaç geliyor. La çarpışan arabaya döndü oyun.
Kaçıyorum. Bir de bir şey çıkartmaya başladı.
Bana bazuka falan lazım. Allah aşkına böcük geldi, mortar atıyorlar ya.
Şu an bakınıyorum etrafa.
Hey. We'll try and draw its fire.
Buldun mu?
Bir şey yapıyorum da bilmiyorum.
Use rocket!
Diye bir tane daha var, ona geç istersen.
Target its joint!
Gördüm diğer tarafta.
Eklemlerini vurman gerekiyor. O yüzden ben eklemlerini ateş ediyordum da zaten. Yukarıya çarptı hepsi. Niye yukarı gidiyor?
Ana avra. Öldüm bence de. Aha ötüyor.
Geldin mi? Geldim.
Now, while it's down!
Ötüyor.
Find a way inside!
Acı mı çekiyor yani? O demek.
İçeriye girin diyorlar bizimkiler.
Bırakıyorum bunu o zaman.
Öldüğüne emin olalım. Oğlum bana şeytan deyip durmayın lan. Şeytan senin babandır. Merhaba abi. Say hello to my little friend. Ama kimse kalmamış. Ölmüş ki herkes.
Ben de geliyorum.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, öyle keşfe çıktım. Sen ne yapayım? Manzaraya bir de buradan bakalım dedim.
Hiçbir şey kalmadı. Alright.
Patlayacak mı sence?
Didem topuk topuk.
It's gonna blow!
Kaçıyor. Ne kadar etkili bir sonuç acaba bu?
Bilmiyorum ki.
Well done, Chief. I'm sending in a few Pelicans.
Lan bütün ordu burada. 2 tane pelikan gönderiyorum diyor. İn lan.
One more target, Chief.
Benim motorum bu.
There's a Covenant AA gun in the next area.
Hayatım sana motor buldum.
Take it down and Lord Hood can start his attack run.
İniyorum, bindim. Hayır. Ya hayır.
Ne hayır ya?
Takla attırıyorsun ya.
Yo. Neutralize air, anti-air cannon dedi de nerede ki? Hiçbir şey yok ki oğlum. Nerede var? Oradan geldik. İşaretledi bir yere. Aa, ittirebiliyorum. Kardeşim özür dilerim.
We've got this area locked down, sir. Follow us. We'll get you through.
See a doctor, okay?
Selamun aleyküm. Girer buradan girer.
Şey
Girer. Girer. Ya. Allah'ın cezası.
girecek aslında.
Ya girecek de niye girmiyor bilmiyorum.
Neyse. Ayağımızla ilerleyelim.
I am your shield. I am your sword.
Ben senin ruhunum, ben senin kalkanınım diyor.
Somebody get me some morphine.
Hayatım burada silah var.
Gördüm. Bakacağım.
Başka silah yok mu ya? Ben şunu değiştirseydim. Ne yapıyorsunuz lan?
Uuu. İş güç.
Bu ne? Metro Last Light'a döndü oyun. La ablacım. Kafalarına, kafalarına. Sağ klikle yakınlaştır kafalarına. Bomba.
Ha.
Kalkan açtı şerefsiz.
Yukarıda bizimkiler
Nerede var? Ha, silah şurası. Tamam. Bomba atarı bırakır mısın kardeş? Lan bu ne? Bu ne lan? Dayı ne yapıyorsun?
ne?
Bomba. Al bunu at bombayı.
Hmm.
Çocuk oyuncu ya. Aha pompalı buldum. Bittiniz ki şimdi. Şimdi bittiniz ki. Ya şaka yaptım ya. Ya. Yo yapmadım. Oo! Hammer Boy.
Hammer Boy. Gerçekten.
Niye böyle oldu ki? Pompalımı alabilir miyim? Nerede? Pompalımı emcüklemeyin lütfen.
Buralardadır.
Pompalı nerede? Pompalı nerede? Kaçtı mı?
Bulamadın mı? Burada öldün sen az önce. Abi ne oluyor? Ne oluyor?
Abi kolay gelsin. Abi biri bana kalkan attı. Bu ne lan? Lan ne oluyor? Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım, şaka.
Bak Baltalı amca var buralarda, bir şeyler var.
Şaka şaka. Ya öl artık. Öldü, öldü.
Öldü.
Onu alayım ben bu arada. Artık say hello to my little friend diye atlayabilirim.
Bombe var mı? Bombe. Lan pelikanımızı düşürdü şerefsizler.
Chief, Hood ships are closing fast. Destroy that gun.
Evet.
We're out of time.
Mi? Yok, buradan ateş etmiyor.
Çok uzak kaldı o.
Evet. Dido beni koruyun, pompalıyla dalacağım işlerine.
Tamam, hepimiz arkandayız.
Şu veletler sıkıntı biraz. Bir de kalkanlılar. Buradan kesin düşerim ben. Büyükleri verin, büyükleri bana. O ver büyükleri. O ne lan? Bu kadar içeri girmek bu kadar da mantıklı değildi herhalde. Öldüm çünkü. Ben burada işte tek başıma kaldım. Her yerdeler. Her yerdeler.
Oo, gördüm.
Ey yüzü billahi. Oh! Kolaydı bu arada. Ölüyorum.
Ölme.
Ha sen hala doğamamışsın, gel.
Evet, doğmadım.
Chief, that gun's been firing non-stop.
Niye hala doğamıyor?
It's got to be running hot.
Kimse kalmadı ama. Ne yapacağım ki ben buna?
Etrafımızda kimse yok ama bilmiyorum.
Üfleyeyim mi oğlum?
Şeyler uçuyor. Ama onları
Buna vuruyorlar ama ben anlamadım. Ben de vurayım dedim böyle mal gibi ama hiçbir şey.
And shove some lead down its throat.
bizi bayıltacak galiba gaz. Başka ne yapabilir?
Ya abi bu nasıl bir taktik? Allah aşkına birinde füze yok mu ya? Ne yapıyorsunuz oğlum? İnşaat mı izliyorsunuz lan siz burada?
<laughs> Doğdum ben de.
Kafayı yiyeceğim. Aa var, bazuka var. Savaş bitti mi bunu patlatınca? Bak hareketlere bak bak.
All ships, fire at will.
Get wrecked ulan. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Hayır hayır. Hayır.
This is the way the world ends.
Hangi salak bütün donanmayı buraya getirdi?
What did Truth just do? Did he activate the rings?
No, sir. But he certainly did something.
Evac wounded and regroup. Wherever Truth went.
Sir, new contact slipping in.
Ne bilmiyoruz ki. Onlar da bilmiyor ne olduğunu. Tut tut.
What is it? More brutes?
Worse.